Sevgili gençler, tekrar merhabalar. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere tekrarlarımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Zarflardan bahsettik geçen dersimizde ve demiştik ki size zarfla sıfatı karşılaştıracağız demiştik. Kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu edersiniz arkadaşlar ve bir beğeniyi çok görmeyin videolarımıza. Çünkü sizler için gerçekten, yani ekran başında belki ben oluyorum ama arka tarafta emek veren, uğraşan arkadaşlarımız var. Sevgili gençler, on altı Haziran'daki sınavımıza girmeden önce tekrarlarımızı çok güzel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Bütün imkanlar kanalımızda mevcut. Unutmayın. Ders tekrarlarımız var, boşluk tamamlamalarımız var, soru çözümlemelerimiz var. Ölçme değerlendirme web sitemizde de yine bu ders videolarından hazırladığımız konu anlatım kitabımız, örnek soru çözümleri ve testlerimiz hepsi web sitemizde de mevcut arkadaşlar. Oradan da faydalanmanızı mutlaka sizden istiyorum. Evet, sizler hazırsınız ekran başında. Sınıfımız da hazır. Kronometreyi çalıştırdık ve sonlara doğru yaklaşıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün zarfla sıfatı karşılaştırmaya çalışacağız. Yani nerede bir zarfımız var, nerede bir sıfatımız var ve zarflardan özellikle durum zarfları, sıfatlardan da niteleme sıfatlarını ayırt edeceğiz. Bakalım. Hani ardına çil çil kubbeler serpen ordu demiş. Bakın dikkat edin şimdi. Çil çil kubbeler serpen ordu. Hani nerededir demiş. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada bir defa çil çil kubbe, bakın şurada görüyorsunuz kubbe ismimiz. Yani burada bir isim mevcut ve şurada da bir niteleme sıfatımız mevcut. O zaman işaretimizi niteleme sıfatına koyduk. Nasıl kubbe? Çil çil kubbe dedik. İnsan bu. Su misali kıvrım kıvrım akar ya. Evet, Necip Fazıl Sakarya'dan alınma görüyorsunuz. Burada da sevgili arkadaşlarım fiili gördüm şurada. Hemen fiile soruyorum. Diyorum ki nasıl kıvrım kıvrım. Fiili nitelediği için sözcük burada, ikileme burada zarf oldu tabii ki. Bakın yukarıdaki ikileme e, niteleme sıfatıydı. Buradaki ise bir durum zarfıdır. O zaman onu işaretledim. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak arkadaşlar. Şimdi burada neye bakıyoruz? Hemen baktık orada arkadaşlar. Nasıl iner diyoruz. Şurada fiilimi gördüm. Bakın yüklem ya da fiil fark etmiyor. Basamak basamak iner arkadaşlar. Yine bir durum zarfı burada mevcut ve yine zarf kısmını işaretledim. Kızıl kızıl bulutlar geliyor uzaklardan. Şimdi bakın burada bulut isim bu sefer. Hemen onu gördüm. Peki bulutu mu niteler, fiili mi niteler? Geliyor mu niteler kızıl kızıl? Tabii ki bulutun rengi kızıl kızıl olur. O zaman burası nedir? Bir niteleme sıfatıdır arkadaşlar. Onu da yazdım ve işaretimi koydum sevgili gençler.
Beşinci cümle. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden derken bakın dikkat edin. Fiili gördüm şurada, çıkacaksın fiilim var. Yani yüklemim aynı zamanda. Unutmayın. Peki nasıl çıkacaksın? Ağır ağır. İşte yine bir durum zarfı mevcut. Bu sefer durum zarfını işaretledim. Altıncı cümleye geldik. Güzel güzel şarkılar söylerdin en fazla demiş. Şimdi bu sefer burada şarkı mı yoksa söylerdin mi niteliyor? Ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Şarkıyı mı yoksa söylerdin mi? Ama burada şarkıyı niteler büyük ihtimalle. Çünkü şarkı ismimiz. Peki nasıl şarkılar? Güzel güzel şarkılar. Bakın güzel güzel söylerdin değil. Dolayısıyla niteleme sıfatımız mevcut. Hemen işaretimi oraya yine bıraktım. Yedinci cümle. Gidiyorum gurbeti gönlümde duya duya demiş arkadaşlar. Peki yine burada gidiyorum. Şurada görüyorsunuz yüklemimiz ya da fiilimiz mevcut. Gördüğünüz gibi. Peki nasıl gidiyorum arkadaşlar? Dikkat edin. Gönlümde duya duya. Şurası durum zarfıdır. Yine işaretimi koydum. Dökülüyor ruhuma sarı sarı yapraklar. Evet, güzel bir cümle. Gerçi şu anda bahardayız ama bu bir sonbahar tasviri. Yaprak isim. Görüyorsunuz nasıl yaprak? Sarı sarı yaprak. Bu da bizim sıfatımız arkadaşlar. Niteleme sıfatımız. Evet, yine işaretimizi koyduk. Rabbim isterse sular büklüm büklüm burulur. Bakın burulur burada fiilimiz yani yüklemimiz. Fiil yani yüklem olmuş. Peki nasıl burulur? Büklüm büklüm burulur. Yine ikileme burada arkadaşlar. Durum zarfı tabii ki olmuştur. Ve durum zarfına işaretimi koydum. Ağır ağır önümden geçti kervansaraylar. Peki bakıyorum şimdi yine geçti. Burada yüklemim yani fiilim var. Yüklemim var. Peki nasıl geçti diyorum? Ağır ağır geçti. O zaman bir durum zarfı yine gördüm ve işaretimi de koydum arkadaşlar. Sevgili gençler, gördüğünüz gibi niteleme sıfatıyla durum zarflarını da ayırt ettik. Birinde ne yaptık? E, fiili niteledik arkadaşlar. Diğerinde ise ismi niteledik. Yani özet olarak buna dikkat edin. Eğer ismi niteleyen bir sözcük varsa arkadaşlar bir niteleme sıfatıdır ama fiili durumunu ya da fiili niteleyen bir sözcük, fiilimsi niteleyen bir sözcük varsa o da durum zarfıdır diyoruz. Sevgili arkadaşlarım, bu videomuzu da burada tamamladık. Bir sonraki videomuzda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.